Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir defa saç ekimi yaptırdık herhalde. Tatmin etmedi seni.
Yaptırdık on bir yıl önce. Evet.
Yaş kaç abi bu arada?
kırk üç.
O zaman başlıyoruz abi, hazır mısın?
İnşallah.
Hadi bakalım.
otuz üçe düşeriz.
Evet abi, nasıl buldun?
Vallahi Ali'cim eline sağlık. Çok teşekkür ederim.
Çok şık bir model oldu ya.
Çok güzel oldu.
Benim çok içime sindi abi.
Yani terzi kendi söküğünü dikemezmiş ya. Seninkinden güzel oldu.
<laughs> Abi ben daha yakışıklıyım abi de.
<laughs>
<laughs> Saatler olsun.
İşte. Eyvallah, sağ olasın. Eline sağlık.
Güle güle kullan abi.
Eyvallah.
İşler değil burada sadece kalite.
Teşekkür ederim.
Doğallık felsefemiz sanki kendi kökün. Tereddüt biter, gelir sonsuz rahatlık. Bu işte en iyi, bu bir kesin hüküm. Ali Yıldız, Türkiye'nin zirvesi. Konya.